Evet arkadaşlar, Yalova'da iskele yapımına devam ediyoruz. Şu an bir yirmi altı metre kadar tamamladım. Ön tarafın kapatması, boyası, beton kaldı. Bu iskele akıllara zarar bir şekilde kazıkları elle çakılarak yapıldı. Şimdi bu ön taraftan basamak şeklinde, merdiven şeklinde oturma yerleri yapmak gibi bir planım var. Denize aşağı. Ee, iskelenin alttan görünümü şu. Evet, şöyle göstereyim. Bu şekilde destekleyerek balyozla çakarak kazıkları buraya kadar getirdim. Şu anki olduğum yeri bırakmak gibi bir niyetim var. Eğer bırakmazsam daha sonra daha da ilerleyeceğiz. Ben bırakırsam da başka birisi gelir. Yapabilirse yapar. Bugün biraz deniz biraz dalgalı bugün. O yüzden şimdilik sadece şu çaprazlarımı kaynattım. Ee, yukarıda üst döşeme kapaklarının işlemlerine başlayacağım. Şu ileride siyah bir şey var, onu bekleyeceğim. O neyse gelsin bakalım hele. Hadi kendinize iyi bakın.